Dinle kardeşim, tişörtüne güzel bir resim yapabilir miyim?
Ah, hayır kardeşim, bu tişörtü bana babam hediye etti. Onun bozulmasını istemiyorum. Dur bir dakika. Ne yapıyorsun sen? Neden tişörtüme resim yapıyorsun?
Kardeşim, lütfen endişelenme. Tişörtün öncekinden bile daha güzel görünecek. Bana sadece biraz zaman ver. Ben fakir bir aileden geliyorum. Evimde benden başka kazanan kimse yok. Çocuğum doğru düzgün yemek bile yiyemiyor. Üstelik babam da hastalandı. Onun tedavisi için de param yok. Bu yüzden insanların tişörtlerine resim yaparak onlara mutluluk veriyorum ve babamın tedavisi için biraz para kazanıyorum.
Ah hayır kardeşim, bu gerçekten çok üzücü. Ailene gerçekten paraya ihtiyaç var. Merak etme. Eğer tişörtüme güzel bir resim yaparsan sana iyi para vereceğim.
Ah hayır kardeşim, sen benim için bir kız kardeş gibisin. Senden para alamam. Ben fakirim ama çok çalışıyorum. Yine de insanlar videolarımı beğenmiyor ya da abone olmuyor.
Kardeşim merak etme. Bu sefer öyle olmayacak. Videonu izleyenlerin çoğu gerçekten ailelerini seviyor. Arkadaşlar siz de ailenizi seviyorsanız bu videoyu beğenin, kanala abone olun ve yorumlara sevdikleriniz için kırmızı bir kalp bırakın. Hadi bakalım bugün kimler gerçekten ailesini seviyor görelim.
Teşekkür ederim kardeşim. Bak, resmin artık hazır.
Vay kardeşim, bu gerçekten harika olmuş.